Yalan dizimizde artık gerçekler yavaştan ortaya çıkmaya başladı. Büyük oyunların oynandığı dizimizde artık tek tek kartlar dağıtılırken efsane ters köşeler de bizleri bekliyor olacak. Melike'nin gerçekleri öğrenmesi, Kenan'ın ölümündeki sır perdenin nasıl arandığını, Duru ve Tuna için yazılan yeni senaryo, Melike ve Kadir arasında oluşacak büyük şoklu olay, hepsi ve daha fazlası bu videomuzda. Şimdi videoya başlamadan önce Yalan dizimiz efsane ilerliyor ve final olmasın diyenler videoyu beğenip sayımızı belirtelim. Şimdi videoya başlayalım. Birkaç videolarımızda da detaylı anlattığımız gibi Kenan ölümündeki sır perdeyi Savcı Yaman'ın açığa çıkaracağını söylemiştik. Ve gerekli incelemeler, sıkı araştırmalardan sonra artık yavaştan o gerçeğin ortaya çıktığını görmüş olacağız. Melike'nin en yakınındaki ve kanından canından dediklerinin büyük düşmanlığı olduğu ve yıllarca onlar yüzünden büyük bir ızdırabın içine çekildiğini de öğrenmiş olacak. Lakin bu süreçte işler biraz akışına gidecek ve senaryo için hafif dağılımlar yapılırken dizinin heyecanı gittikçe artacak. Diziye yeni gelen oyuncular ve daha da gelecek oyuncuların ise kadroyu tamamladığını da görmüş olacağız. Ve bu şekilde senaryo daha aksiyon ve daha entrikalı geçeceğini de görmüş olacağız. Peki bu süreçten sonra ne olacak? Savcı Yaman'ın Kenan'ın hayatındaki olan kadının ifadesinin sonra da değiştiğini araştırıp öğrendikten sonra bunu Melike'ye anlatması ve sonrasında kadının içeriye iki kişinin de olduğunu anlatması detaylı bir şekilde gösterilecek. Lakin kadın bunların kim olduğunu şimdilik bilmeyecek ve yüzlerini görmediğini, bu şekilde biraz da olsa Kenan'ın ölümündeki sır perde az biraz daha ertelenecek. Lakin Melike ise bu işin peşini bırakmayıp daha detaylı bir inceleme isteyecek. Bu süreçte Melike'nin aklını karıştıran kişilerden bir tanesi ise Kadir olacak. Kadir, Savcı Yaman'ı Melike'nin yanında gördüğü zaman bir nevi olsa da kıskanmaya başladı. Lakin Melike, Kadir'le olan duygularını hemen bir şekilde anlık paylaşamayacak. Yıllardır üzerinde geçen bunca zamandan sonra kendi kocasından bildiği mektupları şimdi hazmetmesi biraz zaman almasına gerektirecek. Ve bu saatten sonra Kadir Melike arasındaki bağ ileriki bölümlerde biraz da olsa kuvvetlenebilir noktasına gelecek. Çünkü Melike'nin Kadir'e ihtiyacı var ve bu konuda Duru üzerinde bir nevi de Kadir'e olan bağını hiçbir şekilde koparamayacak.
Lakin Seher olayından sonra bu işlerin daha da artacağı, farklı bir yol izleneceğini de sizlere anlatmış olacağız. Bunu da videonun sonuna açıklayacağız. Gel gelelim Kenan'ın ölümüyle ilgili detaylar. Savcı Yaman yeni bölümde araştırma yaparken ikinci bir detaya gelecek ve Hülya Cengiz'in deşifre olduğu noktalardan bir tanesi de olacak. Çünkü Hülya ve Cengiz Haluk'un eline düşerken Haluk güzel bir oyun oynadı ve Hazal'ı çok ters bir noktaya getirdi. Hazal ise izlediği o görüntülerden sonra anne babasına verdiği değeri tekrardan hatırlayıp onların o şekil olmaları onu derinden etkiledi. Ve Hazal anne babasına bağlılığını daha da artıracak. Bu noktadan sonra ise oyun farklı işlenecek. Çünkü işin arka kısımda çoğu kişinin planları olacak. Nasıl ki Hazal Kerim'i elde edebilmek için Aksoyları yok etme noktasına getirmeye çalışsa da aynı şekil ise Berrin bu yolu izleyecek. Büyük bir çöküşün içinde olan Berrin küllerinden tekrardan yeniden doğacak. Ve ilk intikam almak istediği kişi ise Haluk olacak. Haluk'u deşifre etmek biraz zaman alacak ve bu noktada bedeller çok ağır ödenecek. Çünkü Berrin Haluk'un ne kadar tehlikeli olduğunu bilmesine rağmen bu işi bir anda bitirmeyecek. Zamanla daha detaylı bir şekilde bunları yapmaya çalışacak. Ve bazı kişiler arasında ittifak kurulmaya başlayacak. Hazal'la Berrin bir şekilde Haluk'u yok edip istediklerini elde etmeye çalışırken Berrin Duru'yu isteyecek. Hazal ise Kerim'in abisini cezaevinden çıkartıp Kerim'i bir şekilde kendi borçlu bırakıp onunla birlikte olmaya devam etmek isteyecek. Bu noktada izlenmesi gereken yollar biraz uzun da olsa bu olayların gerçekleşmesi bizleri ekranlara kilitleyecek. Lakin Hazal'ın oynadığı oyunlar zaten en başından beri ortalıktaydı. Melike'nin annesinin olmadığını bilmesine rağmen bu kadar kızı rolünü oynaması hepimizi gerçekten sıkma noktasına getirdi. Hatta Duru Melike'nin gerçek kızı olmasına rağmen Duru'yu dışlayıp Melike'yi sahiplenmesi bile bazı noktalarda itici geldi. Ve bu böyle devam edecek. Melike ise Duru'yu kazanmak istese de bir noktada Hazal'ı da bırakmak istemeyecek. Lakin Hazal'ın gerçek yüzünün ortaya çıkmasından sonra Melike de Hazal'ı bir şekilde kendisinden uzak tutacak. Ve bu sahneler de ileriki bölümlerde yaşanmış olacak. Yavaştan yeni aşklar da diziye bir şekilde renk katacak.
Duru ve Tuna arasındaki yakınlaşmalar her ne kadar şimdilik karşılıklı atışmalara sebep olmuş olsa da ileriki bölümlerde güzel bir aşka da neden olmuş olacak. Ve bu süreçte Kadir'in yaşadığı problemlerin aynısını da Kerim yaşayacak ve Kerim Duru'yu kıskanmaya başlayacak. Bu noktada Hazal Kerim'i avuçlarının içine almaya çalışırken bazı yerlerde patlaklık vermeye başlayacak. Çünkü Haluk oyunu kuralına oynayıp kimin ona zarar verdiğini hissettiği anda direkt ikinci bir B planını yapmaya başlayacak. Bu noktada ise sıkıntılar devam ederken Cengiz ve Hülya'nın içine düştüğü olayların finalinde büyük hüsranlar getirecek. Ve Melike'yi şoka uğratan en detaylı olaylardan bir tanesi olacak. Bu süreçte Seher'e de yeni bir senaryo yazılacak. Seher'in babasının diziye dahil olması an meselesi diyebiliriz. Her ne kadar Zehra olayların üstünü örtmeye çalışsa da Seher bir noktada nefretle bir şekilde babasını çağırıp Kadir'i zor duruma sokmaya çalışacak. Ve Seher'in babasının gelişiyle dizide biraz olaylar karmaşık bir hal alacak. Adım adım ilerleyen dizimizde artık yavaştan Melike ve Duru'nun yakınlığı ilerlerken Melike şimdilik kendisinden nefret ettirmemeye çalışıp bir şekilde alıştıra alıştıra kendini Duru'ya alıştırmaya çalışacak. Ve bu da biraz zaman alacak. Çünkü Melike de farkında ki Duru bu kadar gerçeği kaldıramayacak bir bünyeye sahip. Bunu da yavaş bir şekilde yapıp Duru'yu kendisine bağlamaya çalışacak. Ta ki bütün gerçekleri ortaya çıkartana kadar. Bu süreçte Melike artık sen benim kızımsın olaylarına girmeyecek. Büyük bir heyecanla devam eden dizimizde sizler de Duru annesine kavuşsun ve bütün gerçekler ortaya çıksın diyorsanız videoyu beğenmeyi, anlık paylaşımlar için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.